Efraim öldüydü komutanım. Efraim şehit olduydu.
Efraim bu. Gerçekten o.
Mahmut! Ya şurada bari uğraşma şu çocukla ya!
Ya ben onunla nasıl uğraşmayayım ya? Bir tanecik onbaşım var ya.
Dikkat et, bir tanecik onbaşın nöbet kitlemesin dönünce sana.
İtleyeceğim Kamilciğim. Öyle bir kitleyeceğim ki kendi de şaşıracak.
Yo yo, kitleyemez bu, kitleyemez. Kıyamaz, beceremez.
Oğlum sen asıl kendi katır nöbetini düşün lan.
Katır mı? Ana! Konuştu, konuştu.
Katır ya! Sen bizim karakoldaki katırı görmedin mi?
Adı Kadife. Dönünce tanıştırayım sizi.
Kadife. Katırın mı?
Evet. Görsen o kadar şeker ki.
Bak bir de gülüyor, gülüyor. Nizami olarak dişleri var, dişleri, dişleri, dişleri. Sen ne gülüyorsun ya?
Sağ lan çemçük ağzı.
Efraim şehit olduydu Muharrem de. Sen kimsin evladım?
Adım Sinan Karabıçak. Ben Efraim'in ikiziyim.
Kışlalar doldu bugün, doldu boşaldı bugün.
Sait, sen Dadaş'sın, ben Yörük. Bu birliğin iki delisi. Bu toprağa kan da akıyor, gözyaşı da akıyor. Dadaş'la Yörük delirmezse ne yapar bir Sait? Ha? Biz ne yaparız?
Babam o sıralar ameliyattaydı zaten. Efraim'den 45 gün sonra da onu toprağa verdik.
Sen neredeydin peki Sinan?
Ben de Ankara Etimesgut'ta askerdim. İkizler böyle oldu işte. Aynı işi yapıyorduk zaten. Askere de aynı zamanda gidelim, aradan çıksın istedik. Ama Efraim geri dönemedi işte.
Peki aslanım, sen niye buralardasın? Eğer senin için yapabileceğimiz bir şey varsa...
Yok. Sağ olun.
Nedir peki? Yani yanlış anlama, başımızın üstüne yerin var da... mesele nedir onu anlayalım diye soruyorum.
Ben sadece Efrahim'in son günlerini geçirdiği yeri, arkadaşlarını görmek istedim. Bilmiyorum. Ben yalnız yapamıyorum. Sanki bedenimin yarısı ölü, yarısı diri gibi. Ben Efrahim olmadan yapamıyorum. Olmuyor. İkizler. Ya bilirsiniz işte. Yani onun eline diken batsa benim parmağım sızlardı. Efrahim'in öldüğü gün ben her şeyi hissettim. Her şeyi.
Teğmenim, destur verin de kardeşimizi usulünce ağırlayalım. Ben derim ki daha da fazla bunaltmayalım.
Doğru söylüyorsun Kerküklü. Taner.
Emret komutanım.
Sinan'la ilgilenin, bu gece misafirimiz olacak.
Emredersiniz komutanım.
Burası mıydı?
Şimdi ben yatıyorum burada. Ama bu gece senin.